Merhaba. Ben çok sıkıldım bebekliğim. Hapşi oynasak mı? Tamam oynarız. Tamam. Biraz babamla da oynayalım. Siz birazcık yatın.
No.
Babam da benimle evlenmiyor galiba. Ay başım ağrıyor. Babama söyleyeyim de bir ilaç versin. Baba başım ağrıyor.
Ne oldu kızım? Niye ağlıyorsun sen? Başın niye ağrıyor? Aa, ateşin var kızım senin. Oo. Hadi doktora gidelim kızım. Hadi. Nani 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 doktor. Kızımın bir şeyi var. Ateşi var.
Neyi var? Bekle bir bakayım.
Doktor masanızı çektim ama.
Bir şey olmaz.
Tamam, teşekkür ederim. Doktor yaşayacak mı kızım? Ateşi var.
Öksür. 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 Öksür.
Doktor kızım ateşten sonra gülmeye başladı.
Öksür.
Hasar beyninde mi doktor bey?
Hayır. Hasan. Arkacılığı. Öksür. Öksür.
Neyi var doktor hanım, doktor bey neyi var çocuğuma?
Öksür. Kızamık olmuş.
Doktor bey kurtulacak mı kızamıktan?
Kurtulacak. İlaç yazacağım.
Ne ilacı yazacaksınız?
Ama önce iğne yapayım.
İğne mi yapacaksın? En büyüğünden olsun. Çok büyük iğne olsun. Hiç rahat durmuyor, ben tutarım.
En büyük iğne unuttum da.
Şikayetimiz doktor.
Doktor Beyin.
Siz doktor musunuz? Ama kızıma teşhis koydunuz.
Unuttum.
Kızamık dediniz.
Kızamık.
Aa, bunun ateşi vardı.
Geç ateşi. Oh, elim yanıyor.
Tamam.
Nasıl ateş böyle?
Tamam hadi bir iğne.
Bekle. Bu. Tamam kızamık. Aa. Kolunu açın, kolunu açın.
Tamam sakinleşti tamam.
Kolunu açın.
Ama yeter, 50 tane iğne vurmaya gerek yok.
Uyuşturacağım önce. Önce uyuşturacağım.
Neyi uyuşturacaksın?
Önce uyuşturacağım. Önce uyuştur.
Niye Duruyorsunuz doktor bey.
Bekle şurayı karış.
Böyle bir doktor mu olur? Git beyefendi.
Hayır krem süreceğim.
Gidin. Kızım.
Krem süreceğim sadece.
Ama kızamık dediniz, iğnesini vurdunuz, tamam işte.
Hayır. Hayır.
Aa, ateşi de gitmiş. Hadi kızım biz gidelim.
Bekle bekle. Baba.
Yok yok yok. Doktor bey biz vazgeçtik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bekle bekle.
Biz kaçıyoruz.
Nereye?